İstanbul'da iki buçuk yıldır yenileme çalışmalarının ağır aksak yürütüldüğü Fikirtepe'de tüm projeler durduruldu. Bakanlık bölgeyi riskli alan ilan etmeye hazırlanıyor. Peki evlerini veren ve kiraya çıkan Fikirtepeliler acaba bu konuda neler düşünüyor?
Kentsel dönüşüm olarak orası düzenleme konusunda yeni dizaynlar olabilir tabii.
Fikirtepe projesi durdu, vatandaşın kafası karıştı.
Ben her zaman söylüyorum, elinizdekilerden olmayın dedim. Elinizdekilerden olacaklar galiba.
Şu anda müteahhitler mücüm sebepten dolayı iş yapmak zorunda değil.
İstanbul Kadıköy'deki Fikirtepe semti özel proje alanı ilan edilmişti. yüz otuz dört hektarlık alandaki projede emsal değer dört nokta on dört olarak belirlenmişti. Birçok vatandaş memnun kaldı, evlerini verdi, bazıları ikna edilemedi. Süreç ilerledikçe müteahhitler işin altından çıkamadı ve bazıları iflas erteleme kararı aldı. Aradan iki buçuk yıl geçmesine rağmen sorunlar bir türlü çözülemeyince Çevre ve Şehircilik Bakanlığı devreye girdi.
Üçte iki çoğunlukla karar verilme, K D V'den muafiyet, harçlardan muafiyet, kira yardımı yapabilme.
Fikirtepe'de birçok ev sahibi müteahhitlerle anlaştı ve evlerini boşaltarak kiraya çıkmıştı. Bazı ev sahipleri ise anlaşamamıştı. Süreç uzayınca Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu duruma el attı ve imar durdurma kararı verdi. İşte bu karar da vatandaşın kafasını karıştırdı.
Herkes burada bir buçuk senedir kirada. Hani tam netleşsin ki ne olacağı.
yüz otuz dört hektarlık alan da riskli alan olarak tespit edilmesi için çalışma başlatıldı.
Oranı düşürdüğü zaman devlet, e burada tabii herkes mahrum, mahrumiyeti yaşayacak.
Bölge riskli olarak ilan edilirse kentsel dönüşüme girecek. Vatandaşın kaygısı ise emsal bedelinin düşmesi.
dört nokta on dört emsal verilmişti. Şimdi bu emsal düşecek mi düşmeyecek mi? İnsanlarda bu telaş da var aslında.
Gayrimenkul Hukuku Enstitüsü Başkanı Ali Yüksel'e göre bu süreçte ev sahiplerinin kirasını devletin vermesi gerekiyor.
Taşınan kişinin e, kiralarının bakanlıkça kentsel dönüşüm fonundan karşılanması önemli.
Kentsel dönüşüme olabildiğince değinen Yüksel, birçok müteahhit iflas kararıyla karşı karşıya dedi.
iki yüz müteahhit var, bir kısmı iflas edecek görünüyor.
Dünyaca ünlü aktör